Arkadaşlar merhaba. Rezonans Akademi kanalına hoş geldiniz. TYT denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü denememizde arkadaşlar soru çözümlerimize, TYT denemesi çözümlerimize devam edelim. Hiç beklemeden arkadaşlar sınav yayınlarının sorularından seçtiğim, hazırladığım deneme sınavını çözmeye başlayalım arkadaşlar. Bugünkü denememiz hemen böyle bize hatırlatma tarzında olacak. Kolay bir deneme olacak arkadaşlar. İlk sorumuz şekildeki gibi. Su ile dolu kabın içine yükü yün atkının bir ucu batırılarak atkının diğer ucu boş bir kap içinde şekil 1'deki gibi sarkıtılıyor. Bir süre sonra boş kap sarkıtılan atkının ucundan dökülen su damlacıklarıyla şekil 2'deki gibi su ile dolmaya başlıyor. Buna göre arkadaşlar yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Atkı kılcallık etkisiyle suyu diğer kaba taşımıştır. Suyun taşınmasında yüzey gerilimi etkili olmuştur. Su ile atkı arasında adezyon kohezyon etkisi kohezyon etkisinden büyüktür demiş. Arkadaşlar burada adezyon ve kohezyon kuvvetlerini hatırlayalım. Adezyon ve kohezyon. Adezyon neydi arkadaşlar? Farklı atomların birbirini tutması, birbirleri arasındaki çekim kuvvetiydi. Kohezyonda arkadaşlar aynı, yani bir diğer adıyla kardeş atomlar dersek aynı atomların arasındaki çekim kuvvetiydi. Örneğin civanın dağılmadan kalmasını kohezyona örnek verebiliyorduk arkadaşlar. Adezyonda ise cama yağmur suyunun yapışmasını örnek verebiliyorduk. Adezyon kuvveti yapışma, kohezyon kuvveti birbirini tutma kuvvetiydi. Peki yüzey gerilimi neydi arkadaşlar? Onları da hatırlayalım. Sonra sorumuza bakalım. Yüzey gerilimi de arkadaşlar işte bir kabın içinde sıvı var. Sıvı da arkadaşlar taneciklerden oluşuyordu. Aynı atomlar olduğu için aralarında arkadaşlar kohezyon kuvvetleri etkili olduğunda yüzeyde zar gibi gergin bir ortam oluyordu arkadaşlar. Ve bunun üzerine örneğin bir tane ataşı ya da bir tane iğneyi böyle yatay bir şekilde koyduğumuzda üstünde kalıyordu arkadaşlar batmadan. Bunun sebebi neydi? Kohezyon kuvvetinden dolayı bir yüzey gerilimi, zar gibi gergin bir ortam oluşuyordu ve onu aşamıyordu cismimiz. Kılcallık etkisi neydi arkadaşlar? Kılcallıkta suyun yükselmesi olayıydı. Suyun Yükselmesi. Burada da ne oluyordu arkadaşlar? İşte bitkileri suladığımızda kökten yapraklara, dallara suyun yükselmesi ya da bir peçetenin ucuna suyu damlattığımızda bir süre sonra o su ne oluyor? Peçetenin üzerine dağılıyor. Burada arkadaşlar etkili olan kuvvetimiz ne? Adezyon kuvveti. Farklı atomların etkileşimiyle sıvı ne oluyor? Hareket ediyor arkadaşlar. O zaman aynı şekilde atkıda burada arkadaşlar suyu çekti. Ne olacak? Bir süre sonra buradan aşağıya dökülmeye başlayacak. Yani hareket edecek. O zaman hangi etkiyle olacak bu arkadaşlar? Kılcallık etkisiyle olacak. Yüzey gerilimiyle arkadaşlar bu olayın bir alakası yok. Su ile atkı arasında adezyon etkisi kohezyon etkisinden daha büyüktür. Evet arkadaşlar, farklı atomlar, atkı ve su. Farklı atomlar arkadaşlar ne oluyor? Aralarındaki çekme kuvvetinden dolayı sıvı hareket ediyor. Yani adezyon kuvvetinin etkisi daha büyük oluyor arkadaşlar. Yani ilk sorumuzun cevabı ne gelecek o zaman? 1 ve 3 olarak gelecek. İkinci soruya devam edelim. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiğini vermiş. Arkadaşlar ortalama süratini sormuş. Arkadaşlar hız ve sürat kavramlarını hatırlayalım. Hız neydi arkadaşlar? Bizim için vektörel bir büyüklüktü ve birim zamandaki yer değiştirmeydi arkadaşlar. Delta x bölü delta t diyorduk. Peki sürat neydi arkadaşlar? Birim zamanda alınan yol x bölü t ile gösteriyoruz bunda. Yer değiştirme neydi? İki nokta arasındaki harekete başlangıç ve bitiş noktası arasındaki en kısa mesafeydi. Arkadaşlar şöyle çizersek eğer, işte A noktasından B noktasına geldim. Şimdi düzelteceğiz arkadaşlar. A'dan B'ye geldim. O zaman AB arasındaki en kısa mesafe, yani şurası benim için delta x olacak. Yani şu mesafe yer değiştirme mesafemi verecek. Ama diyelim ki ben bu yolu şu yörüngede gittim. 1 numaralı yörüngede ya da 2 numaralı yoldan gittim. Şöyle uzattım arkadaşlar. Dolaşa dolaşa gittim. Yönden bağımsız olarak kat ettiğim arkadaşlar toplam mesafe benim için alınan yol oluyor. Yani örneğin şurada kaç kilometre, kaç metre mesafe kat ettiysem bu benim için alınan yol olacak arkadaşlar. Ortalama hız ve ortalama sürat dersi arkadaşlar, bu da işte hangi zaman aralığındaki ortalama hız ve sürat istiyorsa o zaman aralığındaki yer değiştirme ya da alınan yolu hesaplayacağız. Peki bana hız zaman grafiğini vermiş arkadaşlar. Sürati soruyor. O zaman alınan yol bölü zaman diyeceğim. 0-15 saniye aralığında. Peki bizim arkadaşlar 3 tane grafiğimiz vardı harekette. Konum zaman grafiği, hız zaman grafiği, ivme zaman grafiği. Bunların arasındaki geçişler nasıl oluyordu? Onu da hatırlayalım. Sonra sorumuza bakalım. Arkadaşlar konum zaman grafiğinin altında kalan eğim bana hızı veriyordu.
Hız zaman grafiğinin eğimi bana ivmeyi veriyordu. İvme zaman grafiğinin alanı arkadaşlar hız değişimini verecek. Hız zaman grafiğinin alanı bana konumu, yer değiştirmeye alınan yolu hesaplatabilecek arkadaşlar. O zaman ben sürat hesaplayacaksam alınan yol bölü zaman yapacağım. Yani yoldan, yönden bağımsız kat ettiğim toplam mesafeye bakacağım. O zaman hız zaman grafiğinden alınan yola konuma nasıl geçerim? Alan hesaplayacağım arkadaşlar. Şu alana bakarsam şurası 10, şurası 5 birim. 10 çarpı 5'ten arkadaşlar burası ne gelecek? 50 metre gelecek. Geldim. Şu üçgenin, şu dörtgenin alanına bakıyorum arkadaşlar. Burası kaç? 30. Burası 5 çarptım. Burası da 150 geldi. Şu dörtgenin alanına bakarsam burası 5, burası 20. Arkadaşlar burası da 100 metre gelecek. Alınan yol yönden bağımsız olarak kat ettiğim toplam mesafe olduğuna göre bunları toplayacağım. Eğer yer değiştirmeyi sorsaydı arkadaşlar zaman ekseninin altında bulduğum 100 metreyi çıkartırdım. O zaman alınan yol dediğimiz için toplayalım arkadaşlar. 50 artı 150 artı 100'den bölü 15 saniye. Burası ne gelecek arkadaşlar? 300. 300 bölü 15 diyeceğiz ve 300 bölü 15'ten ortalama süratim 20 metre bölü saniye olarak karşıma gelecek. Geldik bir diğer sorumuz arkadaşlar. Isının iletim yollarıyla alakalı. ÖSYM daha önce bu konuyla alakalı, ısının iletim yollarıyla alakalı soru sordu arkadaşlar. Biz de bununla alakalı bir soru çözelim bakalım. Hatırlama amaçlı. Güneş enerjisinden yararlanarak yiyecek ve içecekler arkadaşlar ısıtma ve pişirme işlemleri şekildeki gösterilen güneş ocakları ile yapılabilir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Arkadaşlar enerjinin yani ısının aktarılma yollarına, aktarılma ya da iletim yollarına bakarsam bunun 3 taneydi arkadaşlar. Birincisi iletim yoluyla ısının aktarılması. Arkadaşlar bu katılar üzerinde oluyordu. Katılarda. Yani örneğin şöyle bir cisim var elimde. Burada bir mumu yakıyorum arkadaşlar. Burada bir mum var. Burada mumu yaktığımda ısıyı arkadaşlar ne yapacağım? Buradaki taneciklere aktaracağım. Tanecikler arkadaşlar hareketi sıcaklığı arttıkça hareketi artacak ve daha çok çarpışacaklar ve birbirlerine ısıyı aktaracaklar enerjiyi. Ve bu şekilde bir süre sonra mumdan aldıkları ısı her yere yayılacak arkadaşlar. Ve bu şekilde iletmiş olacağım. Arkadaşlar ikincisi konveksiyon yoluyla.
Konveksiyon yoluyla. Buna arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Isınan hava yükselir ifadesini duyarsak diyeceğiz ki bu konveksiyon. Yani şöyle düşünelim. Örneğin kalorifer peteklerini düşünürsek ne yapacağız? Kalorifer petekleri yanıyor. Öndeki havayı ısıttığında arkadaşlar bunların hareketi hızlanacağından aradaki mesafe artacak ve ısınan havanın yoğunluğu azalacak. Yoğunluğu azalan hava yükselecek. Yoğunluğu yüksek olan hava aşağıya inecek arkadaşlar. Bu şekilde sürekli devir daim yapacak. Aynı olay suyun kaynamasında da var. Ben bu olaya konveksiyon diyeceğim. Yani soğuk aşağıya inerken sıcak yukarı çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir devir daim var. Arkadaşlar üçüncü yol ise ışıma yolu. Yani enerjinin, ısının elektromanyetik dalga olarak iletilmesi arkadaşlar. Güneşten gelen ışınlar bize ışıma yoluyla geliyor. Ya da UFO'lar var, ısıtıcılar var arkadaşlar. Oradan böyle dalga dalga ışıma yaparak geliyorlar. O zaman bakalım hangisi yanlış? Güneşte var olan ısı enerjisi arkadaşlar ışıma yoluyla ulaşır. Evet arkadaşlar, ışıma yoluyla güneşten gelen ışınlar gelecek. Ocağa ulaşan ısı ocak üzerinde arkadaşlar kaba etkin olarak ışıma yoluyla transfer edilir. Ne olacak arkadaşlar? Şurada arada bir boşluk var. Gelen yansıyacak, ışıma yoluyla transfer edilecek arkadaşlar. Kaba ulaşan ısı. Arkadaşlar artık ısı kaba geldi. İçerisinde de ne olacak? Diyelim ki yemek var. İçerisinde besinlere ışıma yoluyla transfer edilir demiş arkadaşlar. Bu ne olacak? Yanlış olacak. Katı malzeme ısıyı diğer katıya nasıl iletecek arkadaşlar? İletim yoluyla. İletim yoluyla transfer edeceğiz arkadaşlar. Ocağın yüzeyinde güneş ışınlarını yansıtabilmek için parlak malzemeler kullanılır. Doğru arkadaşlar. Isıtılacak kap küresel yüzeye sahip olan güneş ışınlarının odakladığı bölgeye konulur arkadaşlar. Aynen ışığı odaklayacağız. Orada daha yüksek bir ısı elde edeceğiz ve o ısıyı ileteceğiz. Yani cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, dördüncü sorumuz arkadaşlar. Bana diyor ki otoyolda ilerlemekte olan K aracının yanından L aracı şekildeki süratle geçiyor arkadaşlar. Yan yanalar. K aracı giderken arkadaşlar L aracı ne oluyor? Bir anda yanından geçiyor. Buna göre yargılardan hangileri gerçekleşebilir? Arkadaşlar burada neye bakacağız? Bernoulli prensibine bakacağız arkadaşlar. Prensibine. Yani akışkanlar mekaniği. Akışkanlar arkadaşlar ne oluyordu? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyorlardı. Ya da akışkanın hızı arttıkça ne oluyordu arkadaşlar? Akışkanın hızı arttıkça o ortamdaki basınç düşüyordu arkadaşlar. O zaman K aracı giderken L aracı yanından geçtiği anda arkadaşlar aralarındaki şu ortamdaki havayı ne yapacaklar arkadaşlar? Akışkanı hızlandıracaklar arkadaşlar. Buradaki akışkanın hızı artınca ne olacak arkadaşlar? Bu bölgedeki basınç azalacak. O zaman arabanın öbür tarafında yüksek basınç, iki arabanın da öbür tarafında yüksek basınç, aralarında ise arkadaşlar alçak basınç olacak ve yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir ne oluşacak bunların üzerinde? Bir kuvvet olacak arkadaşlar. Yani birbirlerine doğru savrulacaklar. K aracı L aracına doğru savrulacak, yaklaşacak. L de K'ya doğru savrulacak. O zaman K aracı L aracına doğru savrulur. L K'ya doğru savrulur. Doğru. Herhangi bir basınç kuvveti etki etmez demiş arkadaşlar. Yanlış. O basınç farkından dolayı bir basınç kuvveti var. İşte F kuvveti. Ne yapıyorlar? Arabaları itiyorlar. Bunu arkadaşlar çoğunlukla böyle yanımızdan bir kamyon geçtiğinde arabayla giderken görebiliriz. Ya da iki tane kağıdı birbirine paralel koyup arasından havayı üflediğimizde bu kağıtların birbirine yaklaştığını da görebiliriz arkadaşlar. Şimdi geldik elektrik sorumuza. 5 tane özdeş lamba var arkadaşlar. Kaç lamba ışık vermez diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız şey arkadaşlar bu soruda harflendirme metodunu kullanacağım. Harflendirme. Peki harflendirme metodum neydi? Başlangıç ve bitişinde harf belirliyordum. Ve ben bir direncin ya da volt metrenin üzerinden atladığımda, üzerinden geçtiğimde arkadaşlar harf değiştiriyordum. Ama örneğin ampermetrenin üzerinden geçtiğimde diyordum ki bunun iç direnci çok küçük. O yüzden arkadaşlar üzerinden geçen akımı rahat bir şekilde geçirecek. Harf değiştirmem arkadaşlar. Harf değiştirmem. Yani düz bir tel gibi davranacak. Şimdi lambaların yanmaması için arkadaşlar şuna bakacağım. Harflendirme yapacağım. Aynı harfin arasında kalan devre elemanı arkadaşlar benim için kısa devre olacak. O zaman pilin artı kutbuna A harfi, eksi kutbuna B harfi verirsem arkadaşlar dağıtalım A ve B harflerini. A harfinden geldim. Yolum ikiye ayrıldı. Hemen düz devam ettim. Burası A harfi. Geldim.
Burası da A harfi arkadaşlar. Şimdi B harfini dağıtalım. Hemen döndüm yukarıya, burası B. Geldim, yolum bitti. Gidebileceğim bütün yollara bakacağım ilk önce. Geldim arkadaşlar. Aşağı doğru yol var. Geldim, burada da yolum bitti. Döndüm, bu yolda da bitti arkadaşlar. Şimdi herhangi birinin üzerinden atlayalım. Örneğin A noktası ya da N lambasına kadar geldim B ile. Atladığımda arkadaşlar artık harf değiştireceğim. Dedim ki C harfi. Şimdi C harfini dağıtacağım. Tüm yollarını gittim arkadaşlar. Şu şekilde ne olacak? Dağıttığımda şöyle dağıtıyoruz arkadaşlar. Burası da C harfi. Diyeceğim ki aynı harf arasında kalan devre elemanı kısa devre olacak arkadaşlar. O zaman bakıyorum. K lambası iki tane C harfi arasında kaldı. O zaman K kısa devre oldu. N lambası CB arasında kaldı. O zaman bu lamba yandı. Geldim P lambasına. B harflerinin arasında kaldı. Bu da kısa devre oldu. Yanmadı arkadaşlar. Geldim L lambası AC arasında kaldı. O zaman bu yanacak. M lambasına bakıyorum. AC arasında kaldı. Bu da yanacak arkadaşlar. O zaman benim kısa devre olan ve yanmayan kaç tane lambam olacak? 2 tane lambam olacak arkadaşlar. Şimdi dalgaların sınıflandırması ile ilgili arkadaşlar bir sorumuz var. Bir tablo sorumuz var. Buna bakacağız. Hemen arkadaşlar hatırlayalım. Ben dalgaları iki şekilde ayırıyordum birbirinden. Bir, titreşim doğrultusuna göre arkadaşlar. Titreşim doğrultusuna göre ayırıyordum. Bu neydi arkadaşlar? Enine dalga ve boyuna dalgaydı. Enine dalga neydi arkadaşlar? Titreşim doğrultusuyla hareket doğrultusu birbirine dikti. Şu şekilde gidiyor arkadaşlar. Boyuna dalgadaysa hareket doğrultusuyla titreşim doğrultusu birbirine arkadaşlar paralel olacak. Şu şekilde gittim. Bu enine dalga. Şu şekilde gittim geldim. Bu benim için boyuna dalga. Bir de arkadaşlar taşıdıkları enerjiye göre ben dalgaları sınıflandırıyorum. Mekanik dalga ve elektromanyetik dalga arkadaşlar.
Mekanik dalgaların yayılması için ne lazımdı arkadaşlar? Esnek ya da nasıl diyelim maddesel ortam lazımdı. Elektromanyetik dalgalar boşlukta yayılırdı arkadaşlar. Elektromanyetik dalgaların çeşitleri nelerdi? Radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, görünür bölge, mor ötesi, X ışınları ve gamma ışınlarıydı arkadaşlar. Mekanik dalgalar nelerdi? Yay dalgaları, su dalgaları, ses dalgaları, deprem dalgaları. Biz bunları görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları sınıflandırmasına bakalım tablodan. Arkadaşlar deprem dalgaları. Deprem dalgalarının çeşitleri var arkadaşlar. Bunların çeşitlerini görmüyoruz ama şunu bilelim. Deprem dalgalarının çeşitlerinden bazıları enine dalga arkadaşlar. Bazıları boyuna dalga. Ve deprem dalgalarının yayılması için arkadaşlar maddesel bir ortam lazım. O zaman bunlar ne olacak? Mekanik dalga olacak arkadaşlar. Görünür ışık arkadaşlar benim için mekanik dalga değil, elektromanyetik dalga. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Renklerimizde bunlar. Görünür ışık. Arkadaşlar elektromanyetik dalgaların hepsi çeşidine bakmaksızın arkadaşlar. Türü önemli değil. Hepsi enine dalga. Ses dalgalarına geldik. Ses dalgaları arkadaşlar benim için mekanik dalga. Yani yayılması için maddesel bir ortam lazım. Hatta en hızlı da katı ortamda. Katı, sıvı, gaz ortamında büyükten küçüğe sıralarsam hızlarını. Sıcaklık arttıkça da sesin hızı artar. Aynı zamanda arkadaşlar ses dalgaları benim için titreşim doğrultusuna göre boyuna dalga olacak. Yani titreşim doğrultusu ve hareket doğrultusu birbirine paralel olacak. Ve cevabım A şıkkı olarak gelecek arkadaşlar. Denememizin son sorusu arkadaşlar. Bu da optik bir aydınlanma şiddetiyle alakalı bir soru. Kerem ders çalışırken elektrik kesildi arkadaşlar. Karanlıkta kaldı. Yaktığı mumla çalışma masası üzerinde çalışmaya devam ediyor. Mum yandıkça arkadaşlar boyu kısaldığına göre elektrik gelene kadar duvardaki K ve L noktalarındaki aydınlanma şiddeti nasıl değişir arkadaşlar? Aydınlanma şiddetini arkadaşlar şöyle yaparsak, örneğin şuradaki A noktasındaki aydınlanma şiddetini bulacaksam, eğer arkadaşlar yüzeye dik bir şekilde geliyorsam buradaki aydınlanma şiddetim I bölü D kare arkadaşlar. D aradaki mesafe, I'da ışık şiddeti. Aydınlanma şiddetini bu şekilde buluyordum.
Ama arkadaşlar eğer ben şöyle yüzey normalini çizersem A noktası burada olsun. Kaynak burada. D mesafesi burası da alfa açısı olsun. O zaman A noktasındaki aydınlanma şiddetini bulmak istiyorsam I bölü D kare çarpı cos alfa diyorum. Ama biz şunu bileceğiz. Yüzeye dik olduğunda arkadaşlar kaynak o noktadaki aydınlanma şiddeti arkadaşlar benim için maksimum olacak. O noktayla belli bir açı yapmaya başladıkça azalacak. Tam aynı doğrultuya geldiğimde arkadaşlar sıfır olacak. Yani şöyle düşünebiliriz. Güneş doğuyor arkadaşlar. Örneğin bulunduğumuz noktadaki aydınlık ne oluyor? Artıyor. Tepeye geldi. Maksimum oldu. Sonra güneş batmaya başladı. Aydınlanma şiddeti ne oluyor? Azalıyor. O zaman şimdi mum arkadaşlar eridikçe kaynak nereye doğru gelecek arkadaşlar? Işık kaynağı aşağıya doğru. Şimdi K noktasına diktim. K noktasından uzaklaşıyorum arkadaşlar. Şöyle açı yapmaya başlıyorum. O zaman K noktasındaki aydınlanma şiddeti ne olur arkadaşlar? Azalır diyeceğim. Ama L'ye uzaktım. Mum eridikçe arkadaşlar ne yapıyorum bu sefer? L'ye yaklaşıyorum. Yani L'ye gittikçe daha dik olmaya başlıyorum değil mi? O zaman L'ye daha dik olmaya başlıyorsam o zaman L'deki aydınlanma şiddeti de diyeceğim ki arkadaşlar artar. Cevabımız azalır ve artı olarak çıkacak arkadaşlar. Üçüncü denememizde arkadaşlar bu kadar. PDF'ini yine ne yapacağız arkadaşlar? Açıklama kısmına koyacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.